Harika bir etkinlik oldu bugün. Hem yöreleri, dünyadaki müstesna bölgeleri, coğrafi işaret ve tescillerini yalnız Türkiye'de değil, dünyada Avrupa Birliği'ndeki tescilleri, teknik altyapıları ve memleketimizin güzide ürünlerini konuştuk.
Coğrafi işaretler açısından ülkemizin potansiyelini daha fazla somut hale getirmek için, coğrafi işaretlerden elde edilecek katma değeri daha fazla arttırmak için çok güzel bir etkinlik düzenlendi.
İstanbul Coğrafi İşaretleri Zirvesi bunun için çok önemli. Üçüncüsü yapılıyor. Bütün bu konudaki ekosistemdeki herkes burada. Bunun için çok mutluyum. E, bu nedenle bunun yıllar yıllar sürmesini istiyoruz.
Özellikle metronun bu coğrafi işaretlerin tescillerinde üreticilere yardım etmesi, kadın kooperatiflerine ellerini uzatması, onun dışında bu tür toplantılarla coğrafi işaretlerin paydaşlarını, temel aktörlerini bir araya getirmesi son derece olumlu bir gelişme.
Coğrafi işaretli ürünlere sahip çıkmak, bunun gelecek nesillere aktarılması, yerel ürünlerin güçlendirilmesi sürdürülebilir bir yaşam için de çok gerekli.
Coğrafi işaretli ürünler iki bin on iki yılından beri aslında yürüdüğümüz bir yol bizim için. Bugün de üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz İstanbul Coğrafi İşaretler Zirvesi'nde aslında bu sürecin tüm paydaşlarıyla bir araya gelip ortak bir yol haritası oluşturmayı hedefledik. Bunu da yapabildiğimize inanıyoruz.
Coğrafi işaretlerin farkındalığının ülkemizde e, yükselmesini e, sağlamaya gayret ediyoruz. Aynı mottoyla, aynı ülküyle çalışan Metro'yu da coğrafi işaretlere verdiği katkıdan dolayı tebrik ediyorum ve üçüncü kez burada bulunmaktan memnuniyetimi ifade etmek istiyorum.
Uh, this is uh, how we can thank to the farmers, to the producers, for taking care of our heritage and for bringing food every day to our tables. Thank you very much, Metro. Thank you very much to everybody who was involved in the organization. I enjoy it enormously.
Metro tarafından üçüncüsü gerçekleştirilen Coğrafi İşaretler Zirvesi için burada Gastronometro'dayız. Coğrafi işaretler ününü ve kalitesini belirli bir yöreye, belirli bir bölgeye borçlu olan ürünlerimizi ifade ediyor. Geldiğimiz noktada bin iki yüzün üzerinde ulusal düzeyde coğrafi işaret tescilimiz söz konusu.
Diese Herkunft ist, die Herkunftskennzeichnung ist bedeutsam für die Vermarktung, sie ist wichtig für die Verbraucher und aber auch für die Großhändler, damit sie Produktsicherheit haben über das Produkt, das sie äh, kaufen oder verkaufen. Deshalb werde ich auch an, diesem, äh, an dieser Veranstaltung einen Vortrag halten darüber, über die Erfolge der geografischen Herkunftskennzeichnung in Deutschland. Vielen Dank.
C'est très bien que l'État, que les chambres de commerce, que les agences de développement s'impliquent. Je trouve ça bien. Mais euh, voilà, elles doivent accompagner et pas pousser. C'est un peu ce que je, je retiens. Mais je trouve que c'est pour moi euh, un bon sommet où j'ai vraiment aimé participer.